Ulan ne dublajcılığımız kaldı, ne sahtekarlığımız kaldı kardeşim. Biz neymişiz böyle ya? Konunun ne olduğunu başlıktan da anlamışsınızdır dostlar. Yine de ben ufaktan bahsedeyim. Bildiğiniz gibi hala düzenli gameplay atan tek kanal benim Valorant Mobile'den. Bunu övündüğüm için söylemiyorum, yanlış anlamayın. Ama sonuçta Valorant Mobile diye güzel, ileride çok patlayacak bir oyun var ve bu oyuna girip şu an hala tek bir şekilde videosunu atan benim. Aktif bir şekilde atan benim. Bu videoların destek görmesi gereken yerde bizi yeni gören insanlar, yeni tanıyan insanlar veya işte ilk defa izleyen insanlar işte yazıyorlar ki işte sahtekarsın, oynamış gibi yapıyorsun, oynamıyorsun, utanmıyor musun diye. Bu beni tanımayan bir kitle. Adam daha beni ilk defa görüyor, izliyor. Bana bir güvencesi olmadığı için bu şekilde çomak sokmaya çalışıyor. Zaten büyük bir YouTuber bunun videosunu çekse kimse böyle bir şey demeyecek. Yani hatta büyük bir YouTuber bunu yapsa, gerçekten dublaj yapsa destek görür anasını satayım. Çünkü Valorant Mobile'in ileride ne kadar tutacağını biliyorsunuz. E-spor tarafı olsun, global anlamda olsun ne kadar tutacağını biliyorsunuz. Yani PUBG Mobile'den sonra belki en aktif oynanacak oyun olacak benim gözümde. Ama sırf yüzümüz yeni olduğu için, yeni yeni yükseliyoruz diye ve oyuna girdiğimiz halde saçma sapan bir linç gibi bir şey yani, anladın mı bu? Hatta linç değil, iftira yiyoruz hocam. Sürekli yorumlarda yeni videoların altında işte oynamış gibi yapıyorsun sen, dublaj yapıyorsun, sahtekarsın, utanmıyor musun diye bir sürü yorum geliyor. Benim de amacım arkadaşlar bugün bu kitlenin ön yargısını kırmak. Sizlerden tek ricam videoya like atmanız. Bak harbiden like atın, şu video öne çıksın. Çünkü zaten amacımız bizi tanıyan insanlar, zaten abone olan insanlar biliyor böyle bir şey yapmadığımı ama bizim amacımız şu anda bu videoyu o kitlenin önüne çıkarmak, yeni kitlenin önüne çıkarmak ki insanlardaki saçma ön yargıyı kıralım yani hocam. Benim amacım tamamen bu. Normalde böyle yorumları biriktirip de açıklama videosu yapan bir insan değilim. Bu yorumları kafaya takan bir insan da değilim. Ama en azından kendimizi düzgün bir şekilde ifade edelim. İnsanların ön yargısı kırılsın. İzlemek isteyen izlesin, gelsin özür dilemek isteyen, ki bence özürü hak ediyorum hocam. Bu bana laf atan, iftira atan insanlar tarafından gelsin, özür dilemek isteyen de özrünü yazsın yorumlara. Şimdi ufaktan başlıyorum abi. Öncelikle kötü yorum atanlara veya kötü yorum da denmez. Bu direkt iftiraya girdiği için çünkü. Benim oyunu Valorant Mobile oynamadığımı düşünen, oynamış gibi yapıyorum gibi düşünen insanlara direkt kanıtlı bir şekilde her şeyi göstereceğim. Şimdi hızlısından bir başlayalım. Kanıtlarıyla her şeyi gösterelim ki bu kitle bunu anlasın. Kardeşim yorumlara yazıyordunuz ya hani bu yazan kitleye sesleniyorum. Utanmıyor musun, insanları kandırıyorsun falan diye. Şimdi kanıtlarıyla her şeyi gösteriyorum. Umarım bu videodan sonra bana karşı olan ön yargılarınız kırılır. Çünkü beni ilk defa görüp tanıdığınız için böyle düşünüyor olabilirsiniz. Yani sizi anlıyorum. Bak hatalı olduğunuz halde size hak veriyorum hocam. Yani böyle düşünün. Umarım siz de özür dilersiniz bu videodan sonra. Çünkü her şeyi kanıtlı bir şekilde göstereceğim. Dediğim gibi arkadaşlar tek ricam like atıp bu videoyu o kitlenin önüne çıkarmamız. Hemen başlayalım. Şimdi kanala girdiğimiz zaman arkadaşlar bakın daha 2 gün önce attığım video. Basıyorum videoya, yorumları göstereceğim size. Bak daha bu hala gelen bir şey. Aktif bir şekilde bana sürekli aynı yorumlar geliyor. Bak adam yazmış ki dublaj öğrencisi. Ben başka insanların ismini kullanmayı sevmiyorum ama yorum bu yani. Bunu göstermem lazım. Ben zaten bu tarz inanmayan insanlara direkt diyorum ki canlı yayında oynadığım kayıtlar var. Canlı bölümünden izleyebilirsin diye yorum yazıyorum zaten. Ama sürekli aktif bir şekilde bu yorumlar arttığı için kendime açıklama gereğinde bulundum. En azından bu kitlenin bir ön yargısını kıralım. Ki video açıp Ne malum, göster ekrana, hatta facecam yap. Facecam derken burada handcam yap demek istemiş. Aslında handcam videom da var, onu da göstereceğim birazdan. Yine bak aynı yorum 2 gün önce attığım videonun altına. Arkadaşlar bunlara inanmayın, gameplay videolarını açıp kendileri oynuyormuş gibi yapıyorlar falan filan diye yorumlar geliyor. Ya bunu tek tek göstermeye gerek yok. Sürekli arkadaşlar bak sürekli geliyor. Hani iyi yorum zaten biz dediğim gibi bizi tanıyan insanlar destekliyor başından beri takip edenler ama tanımayan insanlar sürekli aynı yorumları atıyor. Yani bunları tek tek gösterirsem sabaha kadar gösteririz, o yüzden geçiyorum. İlk kanıtımız arkadaşlar, benim gerçekten dublaj yaptığımı veya ne bileyim işte başka gameplay'ler alıp oynamış gibi yaptığımı düşünenler şuradan canlı bölümüne bassın. Bakın Shorts'un yanında bir canlı bölümü var. Burada arkadaşlar benim 5 tane canlı yayınım var Valorant Mobile'e ait. Hatta süreleri de uzun uzun. Bak birisi 3 saat, diğeri 4 saat, 2 saat, 1,5 saat, 4 saat. Yani toplamda neredeyse 10-15 saatlik bir canlı yayınım var. Hatta TikTok yayınlarım var. Onların kesitlerini de göstereceğim. Zaten ilk canlı yayınım bu ve insanlar bunu çok sevmişti. Çünkü oyuna ilk defa giriyorduk. Büyük bir emek vermiştik. 8 ayın 9 ayın sonunda oyuna eriştiğim için hem kitlem beni destekledi, beni seven kitle, hem de oyunu canlı yayında oynamıştım. İlk defa deneyimlemiştim Valorant Mobile'i. Bakın 3 ay önce, hatta 4 ay olmuş canlı yayını açalı. Burada ben 3 saat nasıl roleplay dublaj yapacağım kanka? Başkasının videosuyla oynamış gibi yapacağım. İnsanlar salak mı yani? Buradan beni izleyen kitle bak şu chat. Mal mı yani? Hiçbiri mi fark etmeyecek anasını satayım? Ki 3 saat yani oynadığımı kanıtlamaya gerek bile yok. Bakın benim kanalımın ismi, benim oyuncu nickim zaten Lonely Wolf. Lonely Wolf diye de okunuyor. Fark etmez nasıl okunduğu. Bakın oyuncu ismim de Lonely Wolf zaten kanka. Açıyorum. Bakın burada chatle zaten bakın ismim ne? Lonely Wolf YT. Bak bir daha açıyorum orayı, inanmayanlar var diye. Fotoğraf olduğunu bile düşünürsünüz şimdi. İnanmayan kitleyi özellikle gösterelim. Bak Lonely Wolf YT yazıyor kanka. Bu benim zaten kanalımın ismi. Hatta oyuncu profilinde de benim profil fotoğrafım var. Şu profildeki zaten benim. İkinci kanıtımız da arkadaşlar hiç inanmayan için, hatta tek bir kanıt. Sadece bunu göstersem yeter ama ben bir sürü kanıt göstereceğim size. Handcam yap diyenler oluyor. İşte elini göster inanmıyoruz falan diyenler oluyor. Zaten bir tane handcam videom var. Zor bela, harbiden bayağı bir zorlanarak handcam videosu çekmiştim. Bunu da şimdi açıyorum hemen size bakın. Burada bir sürü zaten gameplay'im var. Bunun yanında handcam de atmıştım abi. Evet abi aşağıya geldiğimiz zaman direkt burada handcam gameplay'i görebiliyorsunuz. Bak 4 ay önce atmışım yine. Handcam'i bir açıp izleyelim. Bakın abi şuradan hatta göstereceğim direkt size. İlerletiyorum videoyu kardeşim bak. Handcam bak şurada gösteriyorum zaten bakın. Burada direkt elimi görebiliyorsunuz oynarken. Bak burada kameraya bakıyorum, bir selam çakıyorum. Şurada benim elim var. Hatta kamerayı bir çekeyim oradan. Bir Windows yazısı göreceksiniz arkadaşlar ama olsun, sıkıntı yok. Bak elimi görebiliyorsunuz. Elime bakın. Elimle videoyu yakınlaştırıyorum ben. Video olmadığını, yani benim oynadığımı buradan bir linç tayfa, işte iftira atan veya inanmayan tayfa diyebiliriz buna. İnanmayan tayfa baksın abi. Bakın abicim inanmayan tayfa buradan izleyebilir, bakabilir. Gayet her şey apaçık ortada yani. Şu aşağıda direkt elimi görebiliyorsunuz. Yani benim oynadığım apaçık ortada. Niye bu kadar yani fazla bu kadar yorum geliyor ben anlamıyorum. İnsanlar niye inanmıyor girebileceğime oyuna? İşte dediğim gibi tanımayan insanlar bilmiyor, inanmıyor abicim. Yani başka YouTuber yapsa, hatta üstüne dublaj yapsa inanırlar anasını satayım. Sırf biz YouTube'da yeniyiz diye inanmamaları insana biraz koyuyor hocam. Yalan yok. Çünkü gerçekten şu videoların izlenmesi gereken videolar bunlar. İzlenmeyi kafaya takacak bir insan değilim arkadaşlar. Zaten yükseliyoruz Allah'a çok şükür ama şu yorumlar benim moral olarak düşürüyor yani. Bakın şunu da göstereyim. Zaten adam vurduktan sonra sürekli skor tablosunu açan bir insanım. Bak kaç kilim var kaç kilim yok Yine benim ismimi göreceksiniz üstte bak. Açıyorum bak, üstte Lonely Wolf YT yazıyor kanka. Yani bunu sürekli montaj mı yapacağım ben? Başkasının gameplay'ini nasıl alıp oynuyorum yani, anladınız mı? Zaten handcam'den de belli oluyor her şey de, yine de kanıtlı bir şekilde her şeyi göstereyim. İnanmayan kitlenin bir nebze de olsun şu aklındaki, bir nebze değil aslında %100 bir şekilde oynadığımı gösteriyorum kardeşim. Artık yine inanmıyorsanız gerçekten beyinde sıkıntı ararım arkadaşlar. Ciddi anlamda beyinde sıkıntı ararım. Burada net bir şekilde belli oluyor oynadığım diye düşünüyorum. Ya bunu uzatmaya gerek yok arkadaşlar. Bakın.
Oğlum öl lan.
Bak oynuyorum bildiğim baba yani, bunu daha nasıl kanıtlayayım ben size? Yine bakabilirsiniz hocam. Yine benim oynadığım. Elime bakarsanız zaten anlarsınız. Çok uzatmaya gerek yok. Zaten ilk defa bu videonun bence daha fazla izlenmesi gerekiyordu. Dediğim gibi niye az izlendi işte izleyin diye böyle yalvaracak bir tip değilim. İzlenmek için şaklabanlık yapan bir insan da değilim. Ama arkadaşlar zaten 4 ay önce 5 ay önce bu Valorant Mobile'in 2024 betasına ilk girip videosunu çekip atan benim YouTube'a. Hani bununla övünmüyorum. Yine bunun altını çizeyim, yanlış anlamasın kimse ama çekip atıp zaten oyunu tanıtan benim anasını satayım. Adamlar yazıyor ki sen işte dublaj yapıyorsun bilmem ne. Burada hatta fragman bile hazırladım yani videonun başında. Bak bu videoya bayağı emek vermiştim. Bakın burada saat sabah 5, oyun daha yeni açılmıştı dostlar. İzleyin şurayı. Bak sabah 5 burada, tamam mı? Oyun yeni geldi, betası yeni açıldı. Bakın burada direkt oyuna girdiğim an yani bu. Bakın oyuna giriyoruz. Zaten oyun eğitim alanıyla başlıyor. Yani oyuna girip deneyimleyen zaten videosunu atan insanım yani. Bana nasıl bu yorum geliyor baba? Harbiden kafayı yersin. Bak yine ismim Lonely Wolf YT, profil fotoğrafım var. Yani bunlar açık açık ortada, anladın mı? Bu inanmayan kitle umarım bu videoyu gördükten sonra bu videoyu umarım onların önlerine çıkar. Gelip bir özür dilersiniz kardeşim harbiden, çünkü kendimi çok rahatsız hissetmeye başladım bu yorumlar geldikçe. Gameplay atıyorum abi. İzlenmesi gereken gameplay linçe uğrayacak yani neredeyse. Yani oynamış gibi yapıyorsunlar bilmem neler falan. Her gün kaç tane sayısız videom var. Nasıl oynamış gibi yapacağım kanka? Bak şuraya bak Allah aşkına. Nasıl oynamış gibi yapayım bu kadar video çekip atayım. Oynamış gibi yapanlar var yayın açıp, o konuya da geleceğim şimdi. Ama artık bu kanıtlarla beraber beni anladığınızı düşünüyorum dostlar. Yani burada dediğim gibi sayısız video var. Ve şöyle bir yorum geldi geçen ve tam da beni özetleyen bir yorum. Hatta dün geldi bu yorum. Onu da göstereceğim size şimdi. Bakın bu yorumu atan kardeşimiz bizi geçmişten beri takip eden bir insan. Bakın yorumunu okuyun çocuğun sadece. Abi seni en başından beri izliyorum ve dublaj yaptığınla ilgili yorumlar çok saçma. Eskiden beta'ya giremezken milletin videosunu izleyip atardın. Yani bak eskiden beta'ya giremezken bile globalde, yani Türkiye'de en azından oyunu tanıtmak, bir kitle kazanmak için ben insanların videosunu izleyip atıyordum ama izlediğimi insanlar biliyordu. Ben oynamış gibi yapmıyordum. Yorumun sonunda da şunu yazmış abi. Görüyoruz ki işte Türk milletine yaranamazsın. Sen o kadar uğraş, beta'ya gir, aldığı yorumlara bak. Aynen öyle abi. Ben şu beta'ya girmek için Çin numarası buldum ya. Bildiğin Çinlilere tek tek yazdım. Çin numarası buldum kanka. Çünkü beta'ya girmek için başka çarem yoktu. Çin telefon numarası lazımdı. Ben tek tek bak QQ uygulamasından Çinlilere yazdım. İşte ben YouTuber'ım, şu kadar abonem var. İnsanlar Türkiye'de bu oyunu bekliyor. Betası açılacak ülkenizde, girmem gerekiyor diye böyle bildiğin bir sürü yorum yazdım. Hatta benim bu yöntemimle dalga geçen gerizekalılar olmuştu. Onlara da kapak oldu. Bu adamın numarasını aldım bir tane. Hatta konuşmalarımız var burada, gösterebilirim. Adamın telefon numarasını gösteremem dostlar ama konuştuğumuz birçok mesajı gösterebilirim. Bakın şu an telefonu bir bağlayayım hemen bilgisayara. Bakın burada adamla bayağı sohbetimiz, muhabbetimiz var. Hani burada numarasını zaten gösteremem. Numarayı Gösteremem arkadaşlar. Çok üste çıkmıyorum numarasının görünmemesi adına. Hani Çinlilere tek tek yazıp numara bile buldum oyuna girmek için. Yani benim kadar uğraşan yoktur şu beta'ya girmek için. Bunu kimse de inkar etmez yani arkadaşlar. O yüzden bu tarz yorumlar gelince insana biraz dokunuyor yani, ne yalan söyleyeyim. Çünkü bu videolar belki 20 bin, en az 10'ar bin, 20'şer bin izlenmesi gereken videolar. Salak saçma yorumlar alınca insan otomatikmen diyor ki ulan hay ben böyle işin. Şöyle düzeltelim kamerayı da, yani en azından o kitleyi kazanmak adına, bu bize inanmayan kitleyi kazanmak adına böyle bir açıklama yapmak istedim. Umarım inanmışsınızdır çünkü daha gösterebileceğim bir şey kalmadı. Zaten bu saatten sonra hala inanmayan, yorumlarda boş yapan varsa izlemesin kanka beni. Kanaldan engelleyebiliyorsa kendini engellesin, ne bileyim yapsın bir şey. Tekrar şunun da altını çizeyim dostlar. Bu videoyu çekme amacım tamamen ön yargılı insanların ön yargısını kırmak ve kendimi kanıtlamak abi. Hani belki o kitleyi de kazanabiliriz, anladınız mı? O yüzden çekiyorum bu videoyu. Yoksa dediğim gibi hani işte bu tarz yorumlara kafaya takıp üzülecek veya ekran karşısına geçip böyle açıklama yapacak bir insan değilim. Belki o kitlenin önüne düşer ve o kitle de bizi anlar diye düşünüyorum. Yani diyeceklerim bu kadardı aslında. Umarım kendimi net bir şekilde ifade edebilmişimdir. Çünkü dediğim gibi bu beta'ya ciddi anlamda bu 2024 yılından bahsediyorum. Girmek için benim kadar uğraşan bir Allah'ın kulu yoktur kanka. Ciddi anlamda yoktur. İşte Çin numarasından tutulan bir Çin'e gitmediğim kaldı. Çin biletini kesip pasaportu halledip bir Çin'e gitmediğim kaldı yani şu beta'ya girmek için. Her şeyi yaptım abicim. Telefonum bozuldu. Bak telefonum bozuldu. Beta'ya yetişebilmek için borca girip yeni telefon mu almadım? Çin numaralarımı gidip bulmadık. Bir ton uygulama mı açtık? Ya neler yaptık abi? Tek tek saysam bitmez yani. Ki bunu zaten söylemiştim arkadaşlar. Ben Poco X3 Pro kullanıyordum daha bu telefonu kullanmadan önce. Bu telefon K40. Eğer benim Poco X3 Pro'm bozulmasaydı ve o telefonu kullanmaya devam etseydim beta'ya giremeyecektim. Kaderimde bile oyuna girmek varmış. Çünkü kaderim beni bu yola sürükledi. Valorant Mobile'e sürükledi. Niye diyeceksiniz? Bunu baştan açıklıyorum. Benim Poco X3 Pro'm bozuldu. Bataryası mı yandı? Bir şey oldu. Telefon bir anda gitti. Ve yapılmayacak hale gelmiş yani. Direkt bozulmuş ve ben Poco X3 Pro bozulduğu için otomatikman yeni telefon almam gerekiyordu ve arkadaşımda K40 Gaming vardı. Bu telefon K40 Gaming. Ondan borca girip bunu satın aldım. Eğer bu telefonu satın almasaydım Valorant Mobile'e de giremeyecektim. Yani kaderim benim çabamın karşılığını verdi bana. Her şerde bir hayır var muhabbeti de bu şekilde oluyor yani. Çünkü o telefon bozulmasaydı ben Poco X3 Pro ile Valorant Mobile'e giremeyecektim. Çünkü sürümü yetmiyordu beta'ya. Kader böyle bir şey hocam yani. Bir şeyleri çabalarsanız size gerçekten hak ettiğinizi veriyor. Ve o zaman da kader benim hak ettiğimi bana verdi yani. Allah'a şükürler olsun o beta'ya girdim. Emeğimin karşılığını aldım. Almaya da devam edeceğiz. Ama bu kötü yorumlar bizi köstek olmuyor aslında ama yine de kendimi o kitleye de açıklayayım. O kitle de bizi anlasın. İsteyen izler, istemeyen dediğim gibi yine izlemez. Yani anlatacaklarım bu kadar dostlar. Umarım kendimi net bir şekilde ifade edebilmişimdir. Yorumlarda anlatmadığım, değinmediğim bir yer varsa, aklınızda bir soru varsa yazın, zaten onları da cevaplarım. Bakın burada elimde bitmeyen hala yayın kayıtları var. Bak şunlar hep 3-4 saatlik yayın kayıtları. Bir tek şunlar kaldı elimde. Zaten elimdeki stok videoları atıyorum, gameplay'ler, yayın kayıtlarını falan atıyorum. Burada bir sürü bana ait gameplay var zaten. Hani bunlar dediğim gibi övünmek için söylemiyorum. Tamamen kanıt olarak gösteriyorum inanmayanlara. Şu 3 tane canlı yayın kaydı kaldı. Bunlar da bittikten sonra zaten elimde gameplay kalmayacak. Düzenli gameplay attığım halde bu yorumları alınca Böyle bir açıklama videosu yapalım dedim. Umarım dediğim gibi tekrardan kendimi net bir şekilde ifade edebilmişimdir. Yine 2 günde bir, 3 günde bir gameplay gelmeye devam edecek arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Şu anlık yeni betadan bir haber yok. Zaten haber gelir gelmez Instagram'da da burada da videosunu yapacağım, merak etmeyin. Önceden haber almak istiyorsanız Instagram'dan kesinlikle takip etmeyi unutmayın diyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Seviliyorsunuz.
Oh, I love it and I hate it at the same time.